Merhaba arkadaşlar, ben Salih Dündar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Bugün yanımda abim Emin var. Hoş geldin Emin. Silah buldum ben.
Bana gel, bana gel.
Nerede adamlar?
Marked a location.
Bana bırak, bana bırak. Lan bunlar. Bana bırak, bana.
Enemy down.
Sık sık bunu indir. Ay kanı bir damlaydı.
Enemy down.
Kit vereyim mi sana?
Yok, bende kit yok, bandaj var.
Sana ağrı kesici attım, buraya al. İki kişi miydi ya?
Ramca attım var.
Bir dakika ben bunu alayım. Uzi'yi çok iyi silah, adam bana iki tane vurdu, az kalsın indiriyordum.
Yanıma gel, bunlar tek kişi değil.
Thompson var, alacağım.
Bende kit var, 3 tane var.
Thompson mermisi var mı?
Buraya bıraktım 80 tane.
Tamam alacağım. Kar 98 var burada.
I got supplies.
Aldım.
Tamam hadi gidelim.
2 dakika dur, bir şey bulayım, 762.
7.62 sana verebilirim.
Tamam olur.
Attım. Buraya.
Tamam. Bende 5 tane kit var.
Bende bir tane var. Bana biraz verebilirsen.
Neredesin?
Dur sana biraz bulayım. Buldum. Biraz daha attım. Buraya biraz daha attım.
Gel.
Gel gidelim.
Daha önce de adam var. Ve pembe.
Oy oy. Ne kadar nefret ediyorum suda gidince. Araba yok mu orada? Varmış. Arabaya gel istersen. Böyle 200 tane 762 bıraktım. 250 tane.
Enemy down.
Lan oyuncu varmış burada.
Bir arabayı aldım geldim.
Bu tek galiba. Kapıyı açtım, oyuncu çıktı ya.
Gerek bin gerek bin gerek.
Bir dakika. Biraz 556 alayım. Geldim. Geldim. Drop'a git istersen. Ya bir anda adam önüme çıktı ya. İlk başta bom sandım ama sonradan baktığımda oyuncuydu. Öndeki cipi al istersen.
Öf be, kanım niye o kadar gitti? Çıkar çıkar. Nerede?
Enemy down.
Gayret.
Bu benzini alamıyor muyuz?
Bende var, bende var benzin. 4x var burada. 3 leşimiz var, 22 kişi var. Bizim de birlikte 22 kişi var. Adam çıkmadı ya.
Tank tank tank.
Nerede?
Bilmiyorum. İleride ileride.
Geldi geldi geldi. Faştör tarafına geldiler. Bize o tarafa gidelim. Bu tarafa gitti, tepe tarafına.
Watch out. Enemies ahead.
Arabaya çok sıktım ya. Sol tarafa baksana, sol tarafa baksana. Aa tamam, Faştör evlerde.
Watch out.
Aldım ya ben bunu tek kişi. Çatıya çıkmamışsa.
Hmm.
Enemy. Enemy down.
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar basıyoruz, araç atıyoruz da adamlar yok ya. Dur dur bir benzin basayım. Bir 10 leşi tamamlasak, bir 6 leş alırsak. Drop'ta adam var, drop'ta adam var. 4 kişi.
Enemy.
3. 4 kişiler. Tam bir gruplar. Çatıya çıkacağım.
Onları yakalayabiliriz ha. Ben gel onları yakalayalım.
Yok yok.
Füzedekinin kanı yok. Füzede bir var, kanı yoktu.
Dur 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 bastım bari ben geleyim. Niye geleyim?
Enemy down. Enemy down.
Adamın eşini çaldım. Tamam.
Enemy down.
Kaldı mı başka? Var var var.
Var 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 var.
Headshot dedi.
Kanı sıfır, kanı sıfır sıfır.
Emin kulübede biri var. Kulübede biri var.
Abi kulübe.
Evet.
Benle gel, benle gel kulübe alalım. Benle gel.
Kulübede kan çıkıyor. Kan çıkıyor sadece.
Enemy down.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Enemy down.
O kadar sıfır.
Süpersin.
Tamam.
Bitti mi?
Vites.
Bence bir kişi daha var.
Yanıma gel, bir kişi daha var sonra.
Bir dakika. Adamda RPG var. Ben de RPG'den korkuyorum. Mermisi gitmiş sanki. Kaç kişi indirdim lan ben burada? Ben burada 6 kişi indirdim. Lootlara baksanıza arkadaşlar. Bu adamda ilk çift kar 98 vardı. Adam ölmek bilmiyordu ya.
RPG alayım mı? Nerede RPG?
Mermisi yoktu.
Nerede ben? Benden bana ne?
Aa geldim geldim. Kan yok, kan yok.
Bir tane şey yedi. Bir tane şey adı ne? Kar yedi.
Tamam.
Kanı sıfır, çık indir, çık çık. İki kişiler, iki kişiler.
Enemy down.
Tamam.
İkisinde kanı yoktu o.
Tanesinin kanı yoktu ama diğerinin biraz vardı.
Sağdakinin vardı. Kapının önünde.
Ya 12 vardı biraz kan.
Bende RPG mermisi var ama almayacağım boş.
Çok iyi oynadık, eline sağlık. Arkadaşlar bu lootlara baksanıza ya. Cehennem yaptık buraya, cehennem.
O adama 4 tane eşya attım, adam düşmedi. Oyun sonu hasarıma bak.
Bir de benimkine bak.
Ben 700 600 bekliyorum, 600.
Araba yok mu ya? Drop'a bak, bir AVM çıkarsa.
Gel gel, ölmeyelim gel.
Tisa drop'a kimse almasın, açıkta olur drop. Yani sıkmasın sana.
Sis yok şu an.
Bekle ben sis atayım. Adam var.
Nerede?
Botmuş tamam.
Tamam dur, sıkma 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 sıkma.
Niye?
Dur dur dur. Hele bu dropta. Tamam dur. Dur.
Size ne atacağım?
İndireyim mi?
Sen bilirsin.
Enemy down.
Aa, tek kişiymiş. 10 leş arkadaşlar, 1291 hasar. Çok güzel bir maçtı bence.
Benimkime bak.
Bir abimle hasarına bakacağım. Bir bakayım hele, açıyorum, basıyorum. Açın 392 hasar, 3 leş. Benimki de 1291 hasar, 11 leş. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler.